Hocam derler ki ilk kaldığınız evde.
Evet.
Hiçbir şekilde daha önce kalmayacaksınız ama o evde.
Hı hı.
Ee, büyüklerimiz de çok iyi bilirler. Yastığın altına bir tane anahtar koyup o gece gördüğünüz rüya size çok şeyden haber verir. Gerçekten böyle midir? Yani bu tür ritüellerle yapılan ve görülen rüya bize bir şeyden haber verir mi?
Hı hı. Anahtar olması zaten bir şeylerin muhakkak işaretini bize veriyor. Yani anahtar. Çünkü anahtar burada çok önemli. Hani biz kapıyı, her kapıyı açtığımızda...
İlk defa kaldığınız bir evde bunu yaparsak.
Evet. Şimdi ilk defa kaldığınız bir ev, bu ilk defa kaldığınız bir evde anahtar olması, kişi eğer bekarsa evliliğine açılacak olan kapılar. Eğer kişi huzursuzsa huzuru bulacağını, diğer yandan anahtar kelimesi yine anahtar olduğu için her kapıyı biliyorsunuz ki anahtar açar. Doğru mu? Yalnız dua kapısını, anahtarı da yalvarmamızdır. O yüzden de bu rüyaya göre kişinin bir muradının evin içerisinde çok istediği bir şeyin olacağını gösterir.